Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Lufer'deyiz, Destan'dayız. Şimdi chat serisini normalde daha önce bir anlatmıştım, chat görevlerini. Yine e, burada yeniden artık güncel haliyle o attığımız iki sene önceki videolar biraz bazı yerlerinde eksikler veya işte anlatımda ufak tefek e, bozuklukların olduğu yerler var gibi. Nitekim yenileyeceğiz arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan yine sıra kendi belirlediğim sıra, onu belirteyim. Chat görevi bir, iki, üç, dört diye sıralayacağız. E, ben Moradon Merchant Shymer'dan başlayacağım. İlk chat görevine. E, buradan yürüyeceğiz, gideceğiz arkadaşlar. Chat görevlerine başlamadan önce ben şunu da belirteyim size. Yapmanız sizin adınıza daha iyi olur. Chat görevine başlamadan önce istediği itemleri e, üstünüze alın ki chat görevini daha hızlı yapabilirsiniz. Şimdi beş tane Aged Vine istiyor. Bu e, okunuşları da doğrudur inşallah. Bunu Kalluga'ya gittiğiniz zaman sağ tarafta ağaçlar var biliyorsunuz. Ancient Treant. O Ancient'lerden düşüyor bu arkadaşlar. Küçük olan, yeşil olandan. Yine beş adet Meat of Bloodstone. Bunu da Bellua'ya gittiniz mi e, Grell'lere doğru dönünce sağ tarafa e, orada Bloodstone'lar var. Oradan düşüreceksiniz. beş tane e, Memento of Dead Soldier dediği item, bu da Lich'lerden düşüyor. Yine Kalluga'ya gittiğinizde sol tarafta köprüye doğru ilerleyeceksiniz. Solda dip köşede Lich'ler var. Oradan düşüreceksiniz. Sonrasında Right Arm of Grendel ve e, Hair of Grendel Mother diyor. Bunlar da C Z'de çölde Brahmanların, Paramunların hemen ilerisinde Apos, Ice Apos'lar var, Apos Storm'lar var. Onların hemen arada taşların arasında biri troll gibi, e, daha kırmızı troll, adı aklıma gelmedi, şamana benziyor. E, diğeri de uzun saçlı böyle bir ablamız orada duruyor. Bu ikisini de gidin kesin. İtemler üstünüzde hazır bulunsun. Sonrasında git gel git gel yaparken onlara zaman kaybı yaşamayın ve sağ tık yapıp Descent of Hero Festival Probation diyor arkadaşlar. Başladık, başladık. İlk görevimiz bakın arkadaşlar, hemen Aged Vine istedi beş tane. Bu üstümüzde olduğu için şu an gidip kesmemize gerek kalmadı. Yani bunu normalde sizden istediği zaman üzerinizde yoksa bu item Kalluga'ya gideceksiniz. Kalluga'da sağ tarafta ağaçlar var, oradan keseceksiniz ya da pazarda ucuzsa pazardan da alabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi biz bunu tekrar, pardon, bunu nereye verecektik? Dur. Sekre tablomuza gidelim diyor. Bello'ya gideceğiz. Bello'dan verelim. Secret Clearance şurası arkadaşlar. Kardinal taşlarını kırdığınız yer. Şimdi bunu vereceğiz. Bir telefon görüşmesinden sonra göreve devam arkadaşlar. Şimdi alttaki seçeneğimize tıkladık. Karşımıza seçeceğimiz silahlar geldi. Levelinize göre eğer ki işinize yarıyorsa alabilirsiniz ama hani yüksek levelde yapıyorsanız işi görmeyeceği için bunlar herhangi birini seçip yakabilirsiniz. Seçtik şunu. Verdi itemleri ve şimdi yine, yine ikinciyi attı bize ama bizde direkt görev tamamlandı göründü. Neden? Çünkü üstümüze itemleri toplamıştık. beş tane Bloodstone etinden istemişti. Onu da şuradan aşağı indiğinizde hemen sağ tarafta slotu var. Slotlara gitmiyorum çünkü birçok kişi artık slotları biliyor. Ha yine bilmeyen arkadaşlar varsa olabiliyor arada. Tıkla, göreve tıklarsınız istediği, e, göreve. Burada da istediği itemin üstüne tıkladığınız zaman haritada yerini gösteriyor zaten. Bakın buraya göre gidebilirsiniz. Yani çok sıkıntı değil yerlerini bulmak veya yine pazardan çekebilirsiniz. Şimdi bunu da buradan vereceğiz arkadaşlar. Shell veriyor. Shell'i artık giyecekseniz yine levele göre istediğinizi alıyorsunuz. Yine bir bir milyon X ve küçükten N P verdi. Şimdi bunu vereceğiz arkadaşlar. Gidelim Lufer'e, videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar. Town'u attık. Lufer'e geldik. Şimdi Inostes'in yanında şu Tionet'i görevini yaptığımız Jakata isimli N P C'ye geldik. Buna tamam dedik ve bize şimdi de böyle bir item verdi. Moracam, e, Moracam. <laughs> Moradon Merchant Shymer'a gideceğiz yine. Zaten görevin çoğunluğu git gelle yürüyorsunuz. Şuradan bir full completion dedik. Ve şimdi bizi Moradon'a yolluyor arkadaşlar. Moradon'da üç tane N P C ile görüşeceğiz. Bunları da yerlerinde gösterelim. Moradon'a geçtik arkadaşlar. Şimdi Cover olan N P C şurada. Sağ tarafta yani. Human Gate'in arka tarafına doğru veya Chaos tıkladığınız N P C, kupon aldığınız N P C'nin yanı. Buradan şuna sağ tık yaptık. Accept dedik. Bu arada başlarkenki eksime de baktım. yüz on milyon küsürdü. yüz on milyon diyelim. Totalde ne eksi aldık? Onu da video sonu belirteceğim. Bir yetmiş seksen M civarı olması lazımdı bunun eksi. Buradan yukarı çıkıyoruz. İkinci konuşacağımız N P C için. Bu da tepede arkadaşlar. Kayşan isimli N P C. Oraya da çıkalım. İkinciye de aynı şekilde sağ tık yaptık. Accept dedik. Şimdi üçüncüye gidelim. Onu da verelim ve göreve devam edelim. Üçüncü de hemen şu arkadaşlar. Buna da sağ tık yaptık. Yani ilk buradan da başlayabilirsiniz. Ben uzaktan gidip yukarıdan gelip en kolayını sona bıraktım. Siz hangisini istiyorsanız. Şimdi tekrar gidip görevi verelim. Tekrardan Moradon Merchant Seymour'a verdik. Ve iki yüz elli bin eksi elli bin verdi. Basit bir hani eksle item verdi. Şimdi Kaptan Fargo'ya git demiş. Kaptan Fargo Reis'e bir gidelim. Kaptan Fargo'dan da e, şunu isteyecekti herhalde ilk. Yanlış değilsem sanki. Şunu mu isteyecekti ya da hatırlamıyorum ama. Şuna tam emin de değilim ama bu görevde mi istiyordu? Anlarız birazdan. Kaptan Fargo'ya geldik. En alttaki açık olan görevimiz. Devam dedik. Devam dedik. Yine chat dedi. Tekrardan açıyoruz. Esland'da Pablo'ya git dedi. Gidelim Esland'a. Esland'da Pablo hemen şu günlük quest, Mithril Quest'inin yanındaki N P C. Buna da geldik arkadaşlar. Yine en alttaki devam dedik. Devam dedik. yirmi tane harpi kes dedi. Şimdi harpiyi keselim, devam edelim. yirmi harpi göreviniz bu arada varsa şurada. Astetik Veda'daki görev. Onu da alın. İkisi bir aradan çıksın. Ben şimdi keseyim, devam edelim.
Harpi görevi bereketli geldi arkadaşlar. Çok bir para etmese de Iron Impact düşürdük kutudan, Harpy'den. Gold Pre ile Iron Impact aldık abi. Yani bir beş yüz altı yüz K parası var. En azından bize bir yüz tane bin dokuz yüz yirmi geldi diyelim. Şimdi kesmek, e, kesmek ne ya? Bitmek üzere. Kestiğimiz Harpy bitirelim, devam edelim. Harpy'yi kestik, bitirdik arkadaşlar. Bu arada şu biraz önce bahsettiğim şu Grendel kolla şu saç tam şu taşların arasında arkadaşlar. Şurada çölde, hemen şurada ikisi de yan yana duruyor zaten. İkisini birden gitmişken kesin. Ayrı ayrı bir ona bir ona uğraşmayın sonrasında git gel yapıp. Gerçi onlar buradan veriyordu. Onu da tam aklımda değil ama bakalım devamında göreceğiz. Şimdi verdik. Buradan kafalığımızı da aldık. Yine bize bir şeyler verdi. Şimdi bu tekrardan Kaptan Fargo'ya gidelim. Devam edelim. Şimdi Fargo'ya da aldığımız kuponu verdik arkadaşlar. Dediğim gibi şu ilk istediği materyal Grendel Kol dediği Grendel her neyse. Bu üstümüzde olduğu için yine şimdi tekrar Esland'a git gel yapmayacağız. Buna gerek kalmayacak. E, direkt item üstümüzde olduğu için görevi teslim ediyoruz. Bu arada şu ana kadar da iki yüz elli üç yüz N P geldi. Ve şimdi devamında bizden istediği arkadaşlar otuz tane Raven Harpy diyor. Pardon, otuz Raven demiyor arkadaşlar. Yanlış. Şöyle yapacağız. Heh, otuz Raven değil. <laughs> otuz Raven istiyor dedim ya lan. Tekrar sağ tık yaptık. En alttakine tıkladık. Şunu da şöyle bir koyalım. Şimdi beş tane o şunu istiyormuş. Doğru hatırlıyormuşuz. üç tane istiyormuş bu arada, beş değil. O da üstümüzde olduğu için otomatik olarak görev hani yine tamamlanmış oldu. Şu iki itemimiz son. Bunu da yine nereden düşüreceğinizi söylemiştim. Yine tekrar söyleyelim. Kallugo'ya gideceksiniz. Sol tarafta lişlerden düşürüyorsunuz. Şimdi bunu nereye vereceğiz? Bakalım. Archmage Drake'ye gidecekmişiz. Town atalım. Lineate'de bu Archmage Drake gezdiriyor bize haritaları. Yani bu görevlerin amacı biraz da haritaları tanıtmak gibi bir şey. Benim <laughs> gördüğüm kadarıyla. Hani oraya git, buraya git. N P C'ler nerede? N P C'ler ne işe yarar? En azından oyuncu görsün mantığıyla yapılmış gibi sanki. Şimdi buna da sağ tık yaptık. Yine istediğimiz bir parça shell'i seçtik. Tamam dedik. Tamam dedik. Ve şimdi üstümüzde bir tane bundan varmış. Bunu nereye vereceğiz? Yine Esland'da Pablo'ya vereceğiz. Esland'a gidelim, devam edelim. Chat görevleri aslında çok bir zorluğu yok. Sadece bir gitgeller hani yorabiliyor uzun mesafe olduğu zaman. Şimdi yine en alttaki seçeneğe tıkladık. Üstümüzdeki materyali verdik. beş adet Fragment of Rage diyor. Bundan almamışız üstümüze. Bu arada bu görevin devamı gibi gidiyor bu şu an. Hani İtemlerin bazıları ben direkt ilk göreve göre almışım mesela. Sonraki açılandan eksik kaldığı için. Bu da üstümüzde var. Bunu ben üstüme hostesten aldım. Bunu nereden düşüreceksiniz? Yine şurada hemen şu arada D T C'ler var. Gelirse bir tanesi göstereyim diyeceğim ama kestiniz mi oğlum? Nerede D T C'ler? Tam şu arada D T C'ler var arkadaşlar. Oradan düşürebilirsiniz. Yine buraya gelmeden hani Esland'dan önce bu Lufer'deki, Lineate'deki D T C görevlerinde de düşebiliyor. Şimdi veriyoruz görevimizi. Chat'i kimle yapacakmışız? Chat dedi. Minerva'ya gidecekmişiz arkadaşlar. Gidelim, devam edelim. Minerva'da hemen şu Warrior'un Master açtığımız yer ya da ilk aldığımız şu Kaptan Fargo'nun az yukarısı, Pelerincinin üstü. Krallığa giderken sağ taraf. Şu. Buna geldik. Yardım et dedi. Ettik. Şimdi bizden ne istiyor? üç tane Stone of Life. Hostess de var. Onu bir alalım Hostess'ten. Sonrasında istediği materyalleri alalım. Sandres'ten devam edelim. Sandres'ten de Stone of Press istemiş. yüz tane. Bir tane de Acid Pot istemiş. Acid Pot nerede? Acid Pot şu. Paraya bak. yüz yirmi altı bin coin. Ne satıyorsun oğlum lan? Niye yüz yirmi altı bin? iki bin yüz yirmi bin diyor. yüz yirmi altı bin yazıyor lan burada. Vergi mi kesiyor oğlum alırken direkt? Stone of Prest. yüz tane de bundan aldık. Evet arkadaşlar. Şöyle yüz seksen bin coin'imizi verdik. Ve şimdi bunu kime vereceğiz? Yine oraya vereceğiz. Minerva'dan devam edelim. yüz bin veriyor. Yani harcadığımızın yarısını veriyor para olarak. Ama tabii biz burada parasında değil, eksindeyiz bu görevlerin. Yine verdiği itemler var. Şimdi tekrar bize bir item daha verdi. Bunu da kime verecekmişiz? Minerva, Luferson Castle. Dur bir dakika, bir dakika dur, yürüme. Kime vereceğiz lan bunu? Pablo. üç tane A S C verecek. Fena değil. Gidelim verelim. Pablo'yu bıktırdık gide gele gide gele. Kaç oldu saymadım ama üç dört kere gittik geldik Pablo'ya. Yine en alttakine devam dedik. Şimdi bu sefer otuz troll istedi. otuz tane de troll keseceğiz. iki milyon X veriyor. elli N P var. Yine bir tane shell'imiz var. Trolleri de keselim, devam edelim. Sonuncu trollümü de sonunda kestim arkadaşlar. Eziklik hem güzel hem kötü abi. Eziksen paran olacak. Takacaksın itemi, patır patır keseceksin, yoksa böyle tabancalarınız benimki gibi yanar abi. Şimdi verdik şunu da. Ha pardon, shell'i seçmemişiz. Yine chat dedi. Kime gideceğiz abi bu sefer de? Fargo'ya. Tekrar Fargo'ya gideceğiz. Büyük ihtimal o da şimdi şunu isteyecek. Gidelim Fargo'ya, devam edelim.
Chat'imizi yaptık ve şimdi dediğimiz gibi Grendel Mother'ın saçını istedi. Bunu da zaten yine bir kez daha diyelim, Estant'ta çölde Apostar'ın arka tarafında, Storm Apostar'ın arkasında orada ince uzun, uzun saçlı bir yaratık var. Onu kestiğimizde düşüyor. Troll değil de onun yan tarafında, adından anlarsınız zaten. Biz kesmiştik, üstümüzde vardı. Verdik ve bize görevi tamamladı arkadaşlar. otuz yedi buçuk milyon eks daha aldık. Şimdi şuna bir daha bakalım. Bir ton atalım. Neler geldi üstümüze. Bu arada bu görevi bitirdikten sonra şurada devamı gidiyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şimdi buradan da devam edeceğiz. Bunu ayrı devam edeceğim. Guard Malverik'ten. Önce bir ne aldık ona bir bakalım. Bir tane silah verdi. Bunu işimize yaramayacağı için direkt yaktık biz. Siz şayet leveliniz düşükse kullanabilirsiniz. Şunları geçelim. Şu da kalan itemimiz. Şöyle yapalım. Şunlar karışmasın. Bize dört tane shell verdi. Bir tane, üç tane de şu e, Weapon Enchant verdi. Bir tane de keserken Iron Impact düştük ama bu görevin verdiği değil. Şimdi biz e, shell'leri giyeceğiz. Shell'ler bize ihtiyaç. Hani en azından bot, kol ve kafayı giyeceğim. Öbürleri e, günlük Mithril'dan aldığımız. Şu, şu ve şunu giydik. Şunları yakalım. Artık bunlara elveda diyelim. İyisini aldık abi. Zengin dedik. Görevin e, şu kalan diğer görevin devamına bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, bunu ayrı bir video çekeceğim. Yani bunu şimdi burada çekmeyeceğim. İtemlerini bir ayarlayayım. Bunu da ayrı bir seri olarak çekelim. Bu bölümde e, ne kadar eks aldık ona da bir bakalım. yüz on milyonla başlamıştık. Şu anda yüz seksen yedi milyon olmuş. yetmiş yedi milyon eks almışız arkadaşlar. yetmiş yedi milyon da gayet güzel eks. Çok bir zamanınız da almıyor görev. Sadece bir harpi ile troll keserken on dakika zamanınız giderse gider en fazla, ki yanınızda yardımcı varsa o, o kadar da gitmez. Ee, bir ortalama dört yüz beş yüz de N P geliyor. Yine shell'lerinizi alıyorsunuz. Güzel görev. İlk chatimiz bu. İkinci chat Guard Malverik'ten devam ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bağışta bulunmak istiyorsanız açıklamada KLASGAME linkimiz var. Kanaldan katıl butonuna da tıklayabilirsiniz. Yine oyun içerisinde de destek olmak isterseniz P M atıp veya nickinizi yazıp, e, bize destek olabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.